Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, sendika organizasyonunu işyerlerinde teşvik etmek, istihdam etmek ve devlete yönelik yükümlülüklerini zamanında yerine getirmek için bir beyaz bayrak başvurusu başlattı. Bakan Bilgin, törendeki konuşmasında, kamu mali ve sosyal haklardaki yedi yüz bin kamu işçisi toplu pazarlık müzakerelerinde belirlenecek müzakereler hakkında bilgi verdi. Cuma günü. Zaten bir uzlaşmaya yaklaştık. Bunu çözüm yoluna koyacağız, dedi. Emek verimliliğinin en önemli durumu sosyal barıştır. Bunu sağlayan unsurlardan biri toplu pazarlık mekanizmasının işlevselliğidir. Bilgin, toplu pazarlık anlaşması, demokratik sistemlerin en önemli kurumu ve Türkiye'nin yaşadığı antidemokratik dönemler hariç, biz başarıyla uygulayan bir ülkeyiz ve devam etmeye kararlıyız, dedi. Beyaz bayrağının uzun süre işçiler ve işveren kesintileriyle uygulanmasını uygulamak için idealler olduğunu belirten Bilgi, on yıldan fazla bir süredir bahsettiğimiz bir şeydi. Bunu uygulamak en iyisiydi. Beyaz bayrak pürüzsüz iş diyor, işveren, işimi düzgün yapıyorum diyor. Bu iddia son derece önemli ve değerli. Tüm işletmelerin bu iddiayı korumasını istiyorum. Bakanlık olarak uygun işletmelerle yolumuza devam etmek istiyoruz. bir puan premium teşvik. Bakan Bilgin, Beyaz bayrak işyerleri sosyal güvenlik priminde bir puan indirilecek. Premium indirim işçi başına ayda yüz Türk Lirası ve ayda yedi yüz elli Türk Lirası arasında olabilir. Bilgin, verilecek teşvikler hakkında şunları söyledi: Önce işkur projelerinden yararlanacaklar. Hem üretim sürecinin üretim sürecinde, her ikisi de H O B eğitim programları beyaz bayraklardan yararlanacak. Buna ek olarak, ihracat şirketlerimiz tüm prosedürlerin üstesinden gelmede bir adım önde olacak. Daha da önemlisi, sosyal güvenlik destek primine ek bir puan vereceğiz. Çalışma Bakanı'nın görevidir. yüz elli metre yüksekliğinde çalışan işçiye on bir bin lira vermek adil değil. Türk İş Başkanı Ergun Atalay törendeki konuşmasında temiz ve güvenilir plajlar mavi bir bayrak asarak sendika örgütüne ve devlete karşı yükümlülüklerine beyaz bir bayrak verileceğini vurguladı. Atalay, Türkiye'deki sendikalı işçilerin oranının yüzde on dört civarında olduğundan şikayet etti ve bu oranın Türkiye'ye layık olmadığını vurguladı. Atalay, Türk İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun beyaz bayrak başvurusunun uygulanmasına önemli bir katkıya sahip olduğunu belirtti. Beyaz bayrak uygulaması o kadar önemli ki, organizasyon kuruluştan korkmamalı. Veya vermeyin, ancak eğer varsa, bu insanlara nefes vermeniz gerekiyor. Üçlü bir anlaşma ile uygulandı. T İ S K Başkanı Özgür Burak Akkol, yıllarca beyaz bayrak başvurusunu işveren olarak savunduklarını, bu işçi, işveren ve halkın halkın ortak zihniyeti anlaşmasıyla gerçekleştirildiğini söyledi. Üçlü anlaşma olduğunda iyi sonuç. Sadece ceza değil, aynı zamanda doğru işverenler, beyaz bayrak başvurusunun Akkol uygulandığı anlayışla ödüllendirilmelidir. Orum örnek bir işteki dört temel öğenin altını çizmek istiyorum. Bunlardan ilki, temiz bir kayıt defterine sahip örnek.